Burası da Langkawi. Enteresan bir yer bu arada. Yani buranın güzelliği, normal Malezya Müslüman bir ülke bu. Ablaları gördüğünüz gibi. Ama Langkawi yani Müslüman olduğu için Malezya alkol pahalı, vergiliyorlar falan filan. Ama Langkawi adası, yani burası vergilerin olmadığı bir ada. Tam benlik. Hem bira seviyorum hem vergi sevmiyorum. Yani vergisiz bira. Tamam dostum, söylesene ya, dünden gelirdik. Aynen böyle bir yer yani. Mesela dün bir tane bira aldım 50 cent. Şimdi bugün biraya ihtiyacım yok. Yani sıkıntı işte Tayland'da mesela girerken şimdi adadan alkol çıkarmak da sıkıntı. Adada en az 48 saat kalmış olman gerekiyor alkolü çıkarabilmek için. O da 1 litre sınırın var. Ama ben sadece bir gün kaldım burada. Hemen Tayland'a geçiyorum. O yüzden bana alkol yok. Yasak. Ülkeden çıkarmak yasak. Ama hadi bakalım. Girebilecek miyiz Tayland'a?